ELAZIĞLI şair ve yazar İhsan Nazik'in Yedi Dağın Harmanı isimli şiir kitabı çıktı.
ELAZIĞLI şair ve yazar İhsan Nazik 7. kitabını okuyucuyla buluşturdu. Yedi Dağın Harmanı Seçmeler isimli şiir kitabını Elazığ'daki kütüphanelere bağışlayacak olan şair ve yazar Nazik, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na desteklerinden ötürü teşekkür etti.
Yedi Dağın Harmanı diye şu kitabı çıkardık. Bunun büyük kısmını kütüphanelere koyacağız. Çocuklarımız, insanlarımız okusun diye. Bugün artık bir şairin, bir yazarın kitap basması gerçekten çok güçlü bir meblağ. Ama sağ olsun sporda, siyasette, kültürel her türlü dokuda Elazığ medarı iftiharı kardeşimiz, belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları Bey buna destek çıktı. Bu kitabı çocuklarımız okusun diye seçme şiirlerimi hazırladım ben de. Kendisi bastırdı. Kendisine burada tüm çocuklarımız, gençlerimiz adına ben teşekkür ederim. Bunda bir ticari meta yok. Yani bir çıkar falan beklemiyoruz. Sadece topluma kültürel yönden bilgiler aktarabilmek, gelecek nesillere bu eserleri bırakabilmek amacımız. Başka bir şey yok.